Günümüzde ama evlilik daha çok boşanmayla neticelenen bir heves gibi bir hale dönüştü ve insanlar artık evlenmenin çok zor olduğunu düşünmeye başladılar. 100 bin lira paran olmazsa evlenemezsin gibi çevreden yanlış yönlendirmeler olabiliyor. Evlilik bu kadar zorlaştırıldı ama zina da çok kolaylaştırıldı diye genelde böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz hocam bu konuda? Zina kolaylaştırıldı da evlilik zorlaştırıldı mı sanki?
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Sosyal medya özellikle zinaların artması konusunda hakikaten şeytanın ekmeğine bal sürdü, yağ sürdü. İş çok daha kolaylaştı. Mesajlaşma, görüşme, konuşma, buluşma çok daha kolaylaştı. Ki artık birisinin numarasını bilmene gerek yok. Onun zaten bir profili var. İsminin bir kısmını yazman profilini bulman için yeterli. Dolayısıyla çok kolay bir şekilde irtibat kurulabildiği için zina kolaylaştırıldı küresel güçler tarafından. Nüfusun azalmasını isteyen, dinin, diyanetin azalmasını isteyen, dinsiz bir nesil isteyen küresel güçler tarafından zina kolaylaştırıldı. Evlilik de zorlaştırıldı. Bunu en çok zorlaştıranlar kimler? Bizim şuursuz Müslümanlar. Kafirlerden bahsetmiyorum. Bizim şuursuz Müslümanlar da evliliği çok zorlaştırdı. Nasıl zorlaştırdı? Erkek hacı amcanın kızına talip olduğunda hacı amca 3 şart koştu. Şart şu: 3 anahtarım var mı? 3 anahtar ne hacı abi? Ev anahtarı, araba anahtarı, dükkan anahtarı. Bu 3 anahtar yoksa sana kızımı vermem dedi. Zorlaştırdı. Senin sorman gereken 3 tane anahtar bu değil, dünyalık değil hacı amca. Şuursuz Müslüman olunca böyle oluyor. 5 defa da hacca gitsen şuursuzsun. Senin sorman gereken 3 tane anahtar, namazın var mı evladım? Helal rızık getiriyor musun evladım? Benim kızıma ben bugüne kadar haram yedirmedim. Sen helal rızık getiriyor musun? İşin var mı yani, sabit bir işin? 3. İlim aldığın bir meclisin var mı? Her hafta gittiğin, daim olduğun bir meclisin var mı? Bu 3 varsa en büyük 3 anahtarın sende demektir Osman kardeşim. Bu adama kız verilir. Öbür 3 anahtar bugün yoktur, yarın Allah Teala verebilir. Ya da 3 anahtarı vardır, arka tarafta 30 tane daha anahtarı vardır. Zina, kumar, içki, uyuşturucu. Bu anahtarları ne yapacaksın? Cehennem anahtarları.
Ya.
Dolayısıyla muhakkak aynen sorunda olduğu gibi zina kolaylaştırıldı, evlilik de zorlaştırıldı. Allah bu millete şuur versin.
Allah sonumuzu da hayır eylesin.
Amin kardeşim.